Şırınga alıp bir daha geleceğim.
Adam aşağı inmiş. Yukarıda zannediyorum ben de. Şu fırın durmadan yandı bugün. Şu ev. Şu evin fırını. Şu an duruk ama ben yine de yakacağım.
Bilmiyorum yani hani.
Yaktım, açıldı şu an fırın.
Geleyim yanına.
Yok, geleceğim ben hemen.
Tamam. Galiba o akne midir, makne midir? Onların bence ora.
Agnes mi? Olabilir. Söndü şu an. Uf.
Ne?
Çok da bir şey yokmuş.
Uf.
Oradan bir şey sıkıyor. Bir L96 sıkıyor, bir şey sıkıyor.
Ben sıkıyorum B96'yı.
Yok yok, o da sıkıyor, o da sıkıyor.
Hadi lan gel bize.
Gökhan vur, şimdi vur, şimdi vur, şimdi vur. Geldi.
Düştü. Ne oldu raid? M2. Gitti. Sadece M2 çıktı güzel.
Tamam.
Biraz.
Oğlum, oğlum. Hah.
30 yap. 30 yaptın mı?
Yaptım.
Ya ne oldu?
32 yap.
Yaptım.
33 yap.
Tamam.
34 yap.
Tamam.
35 yap.
Hey man.
Tamam.
Bırak.
Batu.
He abi.
Ben üstteki taretleri kapatamamışım. Gökhan abi nereden kapanıyor bunlar? En üstü.
Oğlum hepsi orada yan yana ya bütün anahtarlar.
Şu an hepsi aç yazıyor ya.
Ama kapanmıştır.
Yo ben yanındayım, açılıyor, yanıyor.
Dur bakayım.
Batu bir kapatsana bakayım. Ben üst katta var iki tane taret.
Bir,
Onlar açık şu an. Hah, bir tanesi kapandı.
diğeri?
Bakayım. O da kapandı, gel.
Ben burada birini düşürdüm.
Neydi? Raid. Bu neydi lan?
Batu en yukarıya gel Batu.
Değişik ses çıktı. Size çıktı mı?
Lan ne berbat çıktın ya.
Çırırt diye mi?
He.
Ben de anlamadım ne olduğunu.
Gel ya. Şeyleri açtım.
Batu biri bu. Biri de bu tarafta.
Ha bu roof niye böyle? Adamlar o depeden bizi darlamasın diye mi?
He. Nereden biliyorsun la direkt?
Ya oyuncu kendini belli ediyor oyuncu.
Dur ben açayım şunları hep. Ha, hepsi açık olacak değil mi?
He he hepsini.
Tamam. Nine in the morning.
Ama ben sol tıka basınca ekranda beyaz yine bir şey çıkıyor. O ne acaba?
Sol tık mı?
He bak şimdi atayım size. Bu ne lan? Tabanca mermisi yok mu ya? Aha buldum.
Neyim demişsin Batu?
Aa, o ne lan?
He he.
O sol fırın odasının yanındaki iki düğmeyi açsana.
Bu ev niye hiç yapışmıyor sezgi lan? Sorun bezi çürüyor amına haberimiz yok. 4 tane odun istiyor. Ne alaka?
Gökhan abi sen Thompson mı getireyim?
Batu ben galiba öleceğim de. Çok çok az adam kaldı. İki kişi falan kaldı.
Yok ki mermi bulmaya çalışıyorum silahların içinden.
Var var. Mermi var. Hangi mermi arıyorsun?
Sarı, kaç sarı demişim. MP5 mermisi.
Şeyin içinde, seviye önünde küçük şey var. Kamp ateşi onun içinde.
Tamam buldum. Sana Thompson getiriyorum. Şırınga yok. Yapacak bir şey de yok. Ya.
Ya şu yağmurunu sikeyim amına koyayım. Oyun oynadığımız sanki oyun oynayabilirmiş gibi. Bir de yağmur yağıyor ya.
Bir dakika bir dakika.
Oyun helikoptere geliyor abi.
O da düştü. Maziye.
Beni doğurmuştu.
Görkem bunlar dibimizdeki eve raid atanlar değil mi?
Bakalım bilmiyorum bir dakika.
O kadar bir şey mi diyorum büyük metal evi?
Hmm.
Yok orada White diye birisi vardı.
Hı hı. 42 tane şey almışım. Metal boru.
<laughs> Artık zaman olsun ya.
Vallahi ya bu ne oğlum?
Maziye. MP5.
Vurdun mu? Sen nesin ya? Yaratık.
Vurdum da şeyi bulamayayım. Diğer AK'yi.
Gel geleyim şimdi. Oğlum, o ne lan?
Gel Batuhan çıplak gel, MP5 set vereceğim ben sana. Bak. Zevkine. Sırf zevkine.
Adamlar o kadar mı kötü lan?
Desem mi? Batuhan AK'yi düşürdüğüm yeri buldum da.
Gelmen lazım. 3 kişiler.
Geldim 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 geldim. Yakındayım. Gördüm seni şeyi.
Biri dıştan oynuyor bana.
Tamam, problem yok. Ben seni görüyorum. Onları arkalayabilirim hatta şu an. Gösterme.
Biri öldü. Batu biri bu arkamdan pusuyor.
Ben yoldayım şu an. Yukarı çıkıyor.
Galiba düştü. Bir Batuhan bir full set eve gitti. Kaçtı buradan. Sola doğru gitti Batuhan.
Ha, buraya doğru mu?
He he, beni korusana, bir eve çıkacağım merdivenden.
Tamam, çık sen.
Thompson aldım. Bir tanesi buradan içeri kaçmış.
Bir dakika. Abi iki kişi, biri çok low, diğeri de
Biri düştü. Batuhan senin vuramadığını düşürdüm.
abi o diğeri çok low'du. Silah varsa verebilirsin. Bak arkandayım, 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 arkan, arkan, arkan. Yukarıda ses var.
Var var, adam var Thompson'ın.
Biraz da nasıl iş yapılmış ya?
Nereye gitti o?
Kim? Batuhan orada birini düşürdüm galiba.
Ha?
Emin değilim tam. Ama diğeri...
Ha.
Ama nasıl kim? Ayı geldi.
Eve mi gitti o mal?
Ya kim ayıya düştüm ya. Ayıyı vurdum, adam vurdu beni bu sefer.